Tezahürü gördüğü bir şeyin şeyle ilk mücadele eden odur. İşte insanların üzerine nazardan korusun.
Hocam yaşını söylemedin ama Ayşe'nin evlendiği zamanki 6-9.
Onu söyleyeceğim. Nazardan korunsun vesaire bilmem ne bu asılan şey. Ve mesela Kur'an-ı Kerim'i süratle devrederek hatim sevabı alma iddiasında olanlara diyor ki şaşarım size. Anlayarak, içinize sindirerek okuyun. Ne kadar okursanız o kadar okuyun. Bundan diyor bir hayır beklemeyin. Şimdi tespitlere bakın. Yaşı meselesine gelince burada çok geniş tahlilleri var. Zamanımız ne kadarına izin verir. Hazreti Ayşe'nin Peygamberimizle evlendiği zaman 17, 18 hatta 19 yaşında olduğu tarihi bir gerçektir.
Hocam çok büyütmüşsünüz yani.
Hayır efendim, ben büyütmüyorum. Kaynaklar büyütüyor. Hazreti Ayşe, bakın Hazreti Ayşe'nin doğumu meselesine girmemiz lazım. Hazreti Ayşe'nin nübüvvetten sonra doğduğu iddiası var. Bu temelden yanlıştır. Hazreti Ayşe Peygamberimize peygamberliğin gelişinden 6 yıl kadar önce doğdu. Hazreti Ebu Bekir İslam'dan önce Hazreti Ayşe'yi sözlemiş Cübeyr bin Mut'im denen bir aileye. Putperest aile, İslam diye ortada bir şey yok. İslam geldikten sonra ve Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'ye talip olduktan sonra Hazreti Ebu Bekir'in peygamberimize söylüyor. Hazreti Ebu Bekir yüksek şahsiyetli bir insan. İslam gelmiş, peygamberin hemen yanında yer almış, ona rağmen diyor ki Ya Resulallah, ben cahiliye devrinde Cübeyr bin Mut'ım'a Hazreti Ayşe'nin sözünü verdim çocuğu için. Onlar bu evlilikten vazgeçmeden ben Ayşe'yi sana söz veremem. Şimdi bunu ne yapacaksınız? Hazreti Ebu Bekir gibi bir insan, Müslümanlığın gelişinden sonra peygamberin en yakını bir insan ve Kur'an'ın açık yasağı olmasına rağmen kızını putperest bir aileye verir mi? Nitekim İslam gelip Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin yanında yer aldıktan sonra Cübeyr bin Mut'ım'ın karısı, şirkinde ısrar eden bir aile, diyor ki bu kızı asla alamayız. Sözümüzü bozacağız. Çünkü bu Müslüman adamın kızı benim evime girerse benim çocuklarımı dinlerinden eder. Yani Müslüman eder onlar. Şimdi bunları nereye koyacaksınız? Bütün bunlar ortada dururken Hazreti Ayşe İslam'ın gelişinden 4 yıl sonra doğdu. Bu tam bir saptırma.
Hazreti Ayşe İslam'ın gelişinden çok önce doğdu.
6 yıl.
6 yıl önce doğdu.
Yani Hazreti Muhammed aralarında 34 yaş fark mı var, 35 yaş?
Şimdi onu hesaplamadım, varın hesaplayın. Bir başka şey var. Bir başka gerçek var. Hazreti Ayşe'nin bir ablası var. Esma. Esma'nın yaşı belli.
10 yaş büyükmüş galiba Ayşe'den, değil mi?
Öldüğü yaş belli. Esma ile Hazreti Ayşe arasında 10 yaş var. Şimdi bakın. Ebu Bekir'in ilk eşinden doğmadır Esma. Ayşe'den 10 yaş büyük. Bu Esma Hicri 73 yılında öldü. Burada tartışma yok. Öldüğü gün 100 yaşındaydı. Burada da tartışma yok. Şimdi bu bilgileri değerlendirdiğimizde Hazreti Ayşe'nin doğum tarihini hesaplamak kolaylaşır ve netleşir. Hicretin 73. senesinde 100 yaşında vefat eden Esma'nın hicret yılında 27 yaşında olması gerekiyor. Bunlar matematik gerçekler. Esma Ayşe'den 10 yaş büyük olduğu için Ayşe'nin de Mekke'den Medine'ye hicret yılında 17 yaşında olması icap eder. Hicretten bir süre sonra nikah ve izdivaç gerçekleştiğine göre Hazreti Ayşe asgari 18 yaşında. Başka bir yığın kanıt var, onlara girersek tabii bu çok uzar gider. Binaenaleyh ben bizim Müslüman dindaşlarımızdan ricam şudur, tabii ilim erbabından da bu meseleyi bir daha gözden geçirsinler. Artık ulu orta Hazreti Ayşe peygamberimizle işte 9 yaşında evlendi. Bir de İslam'ı sevmeyen ve bunu diline dolayanların da vicdanına hitap etmek istiyorum. Bu lakırdıya sığınmasınlar. Bu tarihi bir yalandır. Tarihi gerçek şurada belgelerini ortaya koyduğumuzdur. Buradan sevmeseler de İslam'a ve onun peygamberine sataşmak insana yakışır bir şey değildir. Bunu zaten kilisenin bir nevi casusu gibi çalışan müsteşrikler, oryantalistler senelerce pişirdiler. Yani haşa Kur'an'ın mahbedi olan bir peygamberi cinsel iptilaları olan, haşa sıbyancılık zaafları olan haşa bir insan gibi. Tabi bunların hesabını Allah'a verirler. Yani Benim burada hitap edeceğim, onlar bunu yapmaya devam edeceklerdir bir biçimde. Ama Müslümanların bu lakırdının oryantalist İslam düşmanlarıyla İslam'ı saptıran Emevilerin ortak bir yalanı olduğunu bilecekler. Ve bundan sonra şunu tekrar etmeleri tarihi gerçeklere uygun olacak. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimizle evlendiği zaman asgari 17 yaşındaydı. 18-19 yaşında büyük ihtimalle. Bir defa eski rivayet kabul edilirse Fatih Bey, Hazreti Peygamber'in vefatı sırasında Hazreti Ayşe'nin 18 yaşında olması lazım. Hazreti Ayşe'nin şurada da ortaya koyduğumuz ilmi, fikri, fıkhi, felsefi, insan hakları ile ilgili mücadeleleri, ordu komutanlığı mertebesindeki mücadelesi, o yaş açısından öyle bir coğrafyada kabul edilebilecek bir şey midir? Onu bir 7, 8, 9 hatta 10 yaş daha yukarı çekeceksiniz. Ki doğru olan da budur. Yalnız ablası Esma'nın tartışmasız tespit edilmiş olan doğumu, ölümü ve öldüğü zamanki yaşı Hazreti Ayşe'nin yaşını tespitte bize yeter. Başka hiçbir şeye lüzum yok.